Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert. Bu videoda sizlere Vodafone'dan ücretsiz bir şekilde bedava 5 GB nasıl kazanılır bunu anlatacağım arkadaşlar. Yapmanız gerekenler çok basit arkadaşlar. Öncelikle SMS kısmından 7000'e e-fatura yazıp Gmail adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen ben de yapayım. Evet arkadaşlar, ilk yöntem bu şekildeydi. Diğer yöntem ise arkadaşlar 66 66'ya sürpriz yazacaksınız. Bunda arkadaşlar ben şu anda 66 66 yazamıyorum. Çünkü kişiler görünüyor buradan. Hemen yazıyorum şimdilik. Buraya sürpriz yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet, sürpriz yazıyorsunuz. Sürpriz yazdıktan sonra da hemen diğer yöntemi anlatıyorum. Diğer yöntem de arkadaşlar süper 2 GB yazdığınız zaman bunu da 36 36'ya gönderiyorsunuz arkadaşlar. Yine ücretsiz bir şekilde bu da. Dediğim gibi ben yazamıyorum şu anda kime olduğunu. Kişiler görünüyor. O yüzden siz gönderirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Ayrıca şunu söyleyeyim. Sürpriz yazdığınız zaman size 2 GB'dan pardon 1 GB veya 2 GB veya 3, 4, 5'e kadar bu çıkıyor arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde internet verebiliyor. Sürpriz yazdığınız zaman. Hani bunu da 66 66'ya gönderiyorsunuz. Tekrarlayayım bunu da. 66 66'ya gönderiyorsunuz dostlar. Onun harici diyeceğim bir şey yok. Bir videonun daha sonuna geldik. <clears throat> Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve aşağıdan çekmemi istediğiniz içerikleri yorum olarak belirtebilirsiniz.